GİMİS Genel Başkanı Hakan Yeşil, uluslararası piyasalarda kömür fiyatlarının yükselmeye devam ettiğini, tedarik sorunlarının yaşandığını, bu nedenle gerek T T K'nın gerekse rödovanslı sahalardaki taş kömürü üretiminin desteklenmesi gerektiğini söyledi. Yeşil'in açıklaması şöyle: maliyetlerin artması nedeniyle rödovanslı saha sahiplerinin ocaklarını kapatmak zorunda kalacakları yönündeki açıklamalarını endişeyle takip ediyoruz. Rödovanslı sahalarda yaşanan bu olumsuz gelişmeler, yüzlerce maden işçisinin de işsiz kalmasına yol açacak, madencilik sektöründe var olan istihdam sorunu daha da büyütecektir. Uluslararası piyasalarda kömür fiyatlarının yükselmeye devam ettiği, bölgemizde yaşanan enerji savaşlarının sürdüğü, tedarik sorunlarının yaşandığı, ortaya çıkan enerji krizi nedeniyle Avrupa ülkelerinin kendi kaynakları olan kömürün üretimine yöneldiği bu dönemde Türkiye'nin kendi yerli ve milli kaynağı taş kömürü üretimine daha çok sahip çıkması gerekmektedir. Gerek Türkiye Taş Kömürü Kurumu'nun iş açıklarının giderilerek üretimin artırılması, gerekse rödovanslı sahalarda maliyet artışlarından kaynaklanan sorunların giderilerek üretime devam etmeleri acilen sağlanmalı, madencilik sektöründe istihdamı ve üretimin artırılması hedeflenmeli. Yerli ve milli kömür üretimi desteklenmelidir. Tüm siyasetçileri yerli ve milli kaynağımız olan taş kömürü üretimine sahip çıkmaya davet ediyoruz.